Merhaba arkadaşlar, bu güzel sonbahar gününden herkese selamlar. Bugün sabahleyin camı açtığımda <laughs> gördüğünüz gibi her yer aşırı derecede yağmurluydu. Normalde sonbaharları ben hiç sevmezdim eskiden. Tabii Ege çocuğuyuz. Biz baharı ve yazı seviyoruz ama İngiltere'de de <laughs> sonbaharı sevmeyi öğrendim. İlk önce kahvemi yaptım. İşlerimi bitirdikten sonra sabah klasik biliyorsunuz işte çocukları hazırla, kahvaltılarını hazırla falan. Kahvemi içtikten sonra yola koyuldum çocukları okula bırakmak için. Eve geldikten sonra kendime güzel bir smoothie hazırladım. Ee, birazdan onun tarifini de göstereceğim size. Ee, smoothie'den sonra oturup çalıştım. Ee, bir taraftan da bitki çayı içiyorum. Ee, bugünlerde hava soğuk olunca en güzel şey aslında. Bu ajanda aslında benim kişisel ajandam ve bunu kendime birazcık e, zorluyorum kullanmak için ama her seferinde iş ajandasını sadece kullanıyorum. Bunlar ara öğünlerde yediklerim. Bu da sabah hazırladığım smoothie. E, bunu hazırlarken iki yüz mililitre e, Hindistan cevizi suyu ya da sütü ne varsa onu kullanıyorum. Kolajen ve e, protein tozu kullandım, bitkisel. Ayrıca e, yaban mersini ve e, aslında e, elinizde bulunan e, frozen dedikleri işte dondurulmuş meyvelerden yapıyorum. Ama muz falan kullanmıyorum. Kalorisi daha yüksek olduğu için. Bunu her sabah içmeye çalışıyorum. Özellikle e, kolajen ve protein tozundan dolayı acayip derecede tok tutuyor. Canım başka bir şey yemek istemiyor açıkçası. Oldukça da faydalı diye düşünüyorum. E, protein tozu dediğim gibi bitkisel. Aralarda tabii ki durmak yok. Bir anne olarak sürekli e, ya çamaşırınız vardır ya evi süpüreceksinizdir. İlla ki bir şeyler çıkar. Bugün de o kadar yağmurdan sonra hava açtı. Ben de e, bunu değerlendirmek istedim ve çamaşırlar vardı biraz. Onları dedim e, yıkayayım, sereyim, kurusun. Aslında çok da kurumuyor çünkü hava çok nemli buralarda. Biraz havalandırıyorum. Kuruyabildiği kadar kuruyor. Daha sonra içeriye alıyorum akşamları. Sabaha kadar zaten kuruyor. Yemek olarak da öğlen e, bunu ısıtıp yemek istedim. E, yeşil mercimekli bulgur pilavı kalmıştı. Eşim de bir taraftan bize kahve hazırlıyor. Her zamanki gibi.
Ee, biraz öğle yemeği molası verip onu yiyeceğiz. Bir de kahvemizi içeceğiz. Akşam için karnabahar köftesi yapmaya karar verdim. Bunu da dışarıda yapıyorum. Bu elektrikli ocak hediye geldi bize. Eşim onu biraz modifiye etti. Altını sehpa gibi ayarlayıp dışarıda elektrikli bu tarz böyle kızartmaları, kokan kaynatmalı yemekleri dışarıda yapıyorum. Çok güzel oluyor. Tabii ki güzel havalarda. Şimdi kışın yapılmaz gerçi. Ee, yemeği yedikten sonra akşam yemeğine etrafı biraz toparlamak istedim. Ee, ondan sonra da artık yavaş yavaş dinlenmeye geçeceğim. Bu silikon kaşıkları e, birkaç kere makineye koymuştum. Ama daha sonradan çok kötü bulaşık deterjanı kokusu aldım. Ee, içime sinmediği için hep elimde yıkıyorum artık. Bu tavada normalde makineye giriyor. Türkiye'deki makineler gibi olsa bulaşık makinesi benim Türkiye'de çok daha büyüktü ve sığıyordu. Burada nedense sığdıramıyorum maalesef. O yüzden hep elimde yıkıyorum.
Bulaşıklar yıkandı, ev toplandı, e, ve ben artık günü bitirmenin huzuruyla dinlenmeye, e, geçeceğim. E, videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.